Bugün yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü vesilesiyle dünyanın neresinde yaşarsa yaşasın tüm çocukların onurlu, güvenli ve sağlıklı bir yaşam sürme hakkını bir kez daha güçlü bir şekilde hatırlatmak için bir aradayız. Çocuk haklarına dair Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin kabul edildiği bu anlamlı gün, bizlere yalnızca bir kutlama değil, aynı zamanda derin bir sorumluluk yüklemektedir. Başta Filistin ve Sudan olmak üzere çatışmaların, savaşların ve insan hakları ihlallerinin yoğun olarak yaşandığı bölgelerde çocuklar yaşam hakları, eğitim hakları ve güven içinde büyüme haklarından mahrum bırakılmaktadır. Bu durum sadece bu ülkelerde değil, dünyanın farklı coğrafyalarında milyonlarca çocuğun hayatını etkileyen ciddi bir insani krizdir. Çocuklar insanlığın en kırılgan, en kıymetli emanetleridir. Onların yaşam hakkı, eğitim hakkı, korunma hakkı, sağlık hakkı ve güven içinde büyüme hakkı hiçbir koşulda ihlal edilemez. Ancak ne yazık ki bugün Filistin ve Sudan'da savaş ve şiddet nedeniyle hayatını kaybeden, yaralanan veya ailesiz kalan çocuklar başta olmak üzere milyonlarca çocuk bu haklardan mahrum bırakılmaktadır. Bizler çocukların haklarını korumayı amaçlayan tüm ulusal ve uluslararası sözleşmelerin eksiksiz uygulanmasını talep ediyor, tüm tarafları çocukların üstün yararını gözetmeye, Sivillerin korunması yönündeki yükümlülüklere uymaya ve barışın hakim olduğu bir gelecek için sorumluluk almaya çağırıyoruz. Bugün burada hayatını kaybeden tüm çocukları saygıyla anarken, hayatta kalmış ancak ağır travmalar yaşayan çocuklar için de dayanışma ve iyileştirme çalışmalarının güçlendirilmesinin zorunlu olduğunun altını çiziyoruz. Her çocuğun güvenle büyüdüğü, oyun oynayabildiği, eğitim alabildiği ve umutla geleceğe bakabildiği bir dünya mümkün. Bu dünya ancak bizler çocukların sesini duyarak, onların haklarını korumak için kararlılıkla çalışarak kurulabilir. yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü'nün tüm çocuklar için daha adil, daha güvenli ve daha barışçıl bir geleceğe vesile olmasını diliyor. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.
Bütün çocuklar mutlu yaşasın. Ben bir çocuğum. Okula gidiyor, arkadaşlarımla oynuyor, evimde ailemle birlikte güven içinde yaşıyorum. Ama biliyorum ki dünyada benim kadar şanslı olmayan birçok çocuk var. Bugün Dünya Çocuk Hakları Günü'nde onların sesini duyurmak istiyorum. Her çocuğun oyun oynama, eğitim alma, sevgi görme, korunma ve güven içinde yaşama hakkı vardır. Ama ne yazık ki bazı ülkelerde çocuklar bu haklardan yararlanamıyor. Özellikle Filistin'de, Doğu Türkistan'da ve Sudan'da birçok çocuk savaş yüzünden evini kaybediyor. Bazıları oyuncaklarına bile dokunmadan büyümek zorunda kalıyor. Okula gidemeyen, güvenle uyuyamayan, hatta bazen ailesini bile kaybeden çocuklar var. Bazen televizyonlarda ya da haberlerde onların yüzlerini görüyorum. Gözlerinde hem korku hem de umut var. İçim acıyor. Keşke yanlarına gidip hepsine bir oyuncak verebilsem. Onları sarıp artık güvendesiniz diyebilsem. Ama biliyorum ki bizler burada onların yanında olduğumuzu hissettirebiliriz. Onlar için dua edebiliriz, barışı savunabiliriz ve çocuk haklarını herkesin bilmesi için konuşabiliriz. Ben büyüyünce dünyadaki bütün çocukların mutlu olduğu bir yer görmek istiyorum. Hiçbir çocuğun korkmadığı, kimsenin evsiz kalmadığı, herkesin, herkesin oyuncağı ve okulu olduğu bir dünya. Çünkü her çocuk gülmeyi hak eder. Bugün burada, Filistin'de, Sudan'da, Doğu Türkistan'da ve dünyanın başka yerlerinde zorluk çeken tüm çocuklara kalbimin sesini gönderiyorum. Yalnız değilsiniz, biz sizi unutmadık.
Her çocuk bir dünya, bir umut düşer her yeni çağa. Her çocuk tertemiz bir yüreğe, bir gülüşe, bir masumluğa muhtaç daha. Bir yerde masallar rüzgarla gezer, bir yerde karanlık korkuya benzer. Bir yanda okul zili neşeyle çalar, bir yanda sessizlik bombalarla bozulur, ezber bozar. Kimi toprağın kokusuyla büyür, kimi göç yollarında yorgun düşer. Kimi oyuncağını paylaşır sevinçle, kimi sıcak bir yuvayı özler, için için sessizce. Oysa her çocuk bir dünya eder. Hakkı vardır yaşamak, sevilmek değer. Oynamak ister, öğrenmek ister. Korkudan uzak bir dünya, hayat ister. Duyulsun artık bu masum ses. Adalet güçlü, merhamet en temel heves. Dünya ancak barışla anlam bulur. Çocuklar güvende uyursa umut büyür, huzur olur. Ve bugün bir kez daha duyurulur her yere. Her çocuk eşittir, her çocuk değerlidir, her çocuk korunmaya layıktır tüm kalplere.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net.